Herkese selam. Bugün sizlerle beraber vinegret salata yapacağız. Tuz ve sıvı yağ. Bu malzemelerle beraber vinegret salata yapabiliriz. Hadi geçelim. Şöyle de bezegenimiz. Bir, iki, üç, dört. Uy. Havuçlar. Patates. on beş yirmi dakika sonra görüşürüz. Devam ediyoruz. Ben biraz yoruldum. Neyse. Devam ediyoruz. Mor lahana. Devam ediyoruz. Pancarlarımız burada. Patates ve havucum burada. Sen gör, siz görmüyorsunuz. Ben bunları küp küp doğruyorum hızlı hızlı. Daha sonra burada karıştırıyoruz. Soğanları da beraberinde. Hadi devam ki.